Fenomist adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube canlı yayın izlenme satın alabileceğiniz ürünümüzü tanıtmak istiyoruz. YouTube canlı yayın izlenme hizmeti, yayın açma özelliği fırsatını en iyi şekilde değerlendirebilmeniz için geliştirdiğimiz bir servistir. YouTube anlık izlenme hizmeti sayesinde daha fazla izleyiciye sahip olursunuz. YouTube canlı yayın izleme satın aldığınız zaman ilk on beş dakika içerisinde izleyiciler gelmeye başlar. Kaliteli bir hizmet olması adına anlık izleyiciler zaman içerisinde gelir ve YouTube anlık izlenme satın aldığınız anlaşılmaz. Böylece görünürlüğünüz artar ve sahip olduğunuz kitleye yeni abonelerin katılmasını sağlayabilirsiniz. Türk, yabancı, bot ve gerçek seçenekleriyle dilediğiniz biçimde ve istediğiniz miktarlarda kalıcı ve düşmeyen izlenmeler satın alabilirsiniz. YouTube canlı yayın izlenme hizmetinden yararlanmak için adımları takip edebilirsiniz. YouTube canlı yayın izlenme satın alacağınız yayının video linkini ilgili kutucuğa giriniz. Canlı yayınınıza gelmesini istediğiniz anlık izleyici sayısını yazınız. Hemen al seçeneğine tıklayarak anlık izlenme ürününü sepete atınız. Sepetinizi açtıktan sonra ödeme butonuna basınız. Tüm bunları yaparken ödemelerinizi Fenomist güvencesiyle tamamlayabilirsiniz. Sizlerden herhangi bir şekilde şifre istememekteyiz. Bu sayede tamamen şifresiz ve hilesiz bir şekilde hizmetimizden yararlanmış olacaksınız. Ürünlerimizin tadını çıkarın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.